Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün size ilk zamanlarda bu mitik eşyalar geldiğinde daha fixlenmeden önce benim neden hep Gale Force çıktığımı, daha bakın Koreliler de dahil YouTube'da videosu yoktu. O kadar net söylüyorum çünkü baktım yani bunu oynayan var mı diye. Hiç yoktu. Ben her oyunu bununla oynuyordum. Sonradan keşfedildi zaten. YouTube'a vesaireye attılar. Ben de o zamanlar YouTuber değildim. Olsaydım atardım zaten. Çünkü gerçekten OP'di. Ondan sonra fixlediler. Olay şu arkadaşlar. Gale Force'la kaydığınız anda sette eskiden şöyle bir olay vardı. Kaydığınız an E'yi basabiliyordunuz. Mesela şu anda E'yi bastım ben ama basmadı. Onu fixlediler işte. Eskiden bu havada giderken E'yi direkt çekiyordu. Bu da neye sebebiyet veriyordu? Late'de fight esnasında karşı tarafın ADC'si örnek veriyorum ya da APC'si önemli değil. Kimi kesmen gerekiyorsa takım arkadaşlarının içerisindeyken bile arkadaşlar hiçbir şekilde hiçbir refleks gösteremiyordu. Bak Faker'ı getir refleks gösteremez. Çünkü anlık olup bitiyordu her şey. Yani şak şak hiçbir şey yapamıyorlardı. Çok oyun winliyordum yani. O kadar rahattı ki hiçbir şey yapmana gerek yoktu. Kayıyordun, çekiyordun, tak tak iki tane vurup öldürüyordun. Bunu şöyle fixlediler. Şu an yapmanız gerekeni gösteriyorum arkadaşlar. Birazdan videoda da zaten deneyeceğiz birlikte. Gale Force'u bastıktan sonra E'yi spamledim şu anda. Ne yaptı? Böyle bir 0.5 saniye delay var. Bekledi. Fark ettiniz mi? İşte bu karşı takım arkadaşlar flash atma süresini tanıyor. Yine kolay değil ama OP denemez. O kadar güçlü değil. Şimdi birazdan birlikte deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce abone değilseniz şöyle bir kaydırın arkadaşlar. Bir aboneliğe basın. Bir de like atın, kanalı topladık. Sizin sayenizde oldu. Çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde devam edelim. Like size attıkça ben böyle daha böyle bir video çekesim geliyor. Hepinizi çok seviyorum. Haydi geçelim. Arkadaşlar maçımıza geçtik. Bu o giriş videosunu çektikten sonra 3. denemem. Neden 3. denemem biliyor musunuz? İlk maç karşı taraftaki bütün bot lane, mid vesaire herkes midde feedlemeye başladı. Skor 50-10 falandı yani biz yardık geçtik. Video çıkmadı tabii ki. Ben Nasus'u 1v1'de kesiyorum. Benimkiler satıyor, ben o yüzden ölüyorum falan diyor. Saçma sapan. Küfür kıyamet ama neler neler yani. Allah, kitap, ana, bacı, soy, sop, Atatürk, din, iman, ırk hiçbir şey bırakmadılar arkadaşlar. Bana değil. Birbirlerine sövüyorlar yani kendilerince. Hadi o iğrençliği geçtim, bir de şey tayfa var biliyorsunuzdur böyle. Çok salakça bir şey söylüyor ama kendini böyle şey zannediyor. Zeki, hani böyle laf sokuyorum ben trollüm zannediyor. Değilsin anasını satayım, değilsin. İticisin yani. Bak geçen Instagram'da gördüm. Kızın biri çıkmış şey diyor. Bu kurutma makinesi, bu da kudurtma makinesi. <laughs>
Bir şey diyeceğim, senin neyini kuduralım biz ya? Sen ne alaka? Sen kimsin? Neyini kuduracağız?
Bir kardeşim de çıkmış. Bu tarak demiş. <laughs> Mis gibi cevap. Bu arada bu maçta da girişte şöyle bir şey oldu. Yone kardeşim o kadar cool ki. Yani gerçekten gördüğüm en cool adamlardan birisi. Hiçbir konuşma geçmedi. Giriş ekranında video mu? Valiant. Aynen böyle yazdı. Dedim deniyoruz. Deniyoruz dedim. <laughs> Tamam dedi. Oradan Eko'ydu sanırım. O da selam verdi. Selam abi dedi. Aleykümselam kardeşim. Buradan ikinize de selam olsun. Umarım video çıkar. Diyorum ve geçiyorum artık arkadaşlar. Rünlerim şu şekilde. Kaju'cum şuraya bir yere yerleştirirsen sevinirim kardeşim. Karşımızda Vayne var arkadaşlar. Biliyorsunuz top Vayne'lere karşı duruşumuz, bakışımız bellidir bizim. Bunu şimdi burada öyle bir taktik taktik bir ağlatmadık mı? Bu bayağı skinli mikinli böyle hoplamalı zıplamalı Vayne yalnız sıkıntı yaşayabiliriz. Bak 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 beni de dürtmüyor ha.
Wow. Wow. Wow Vayne. Arkadaşlar giriyorsunuz ikinci şansı. Vur kardeşim vur. Vur da it şöyle güzel güzel it. Daha iyi. Daha iyi it kardeşim benim. Ben şöyle eskilimi bir açayım arkadaşlar. Şu minyonu artık bir kesseniz ya. Ah bir kesseniz ya. Ah bir kesseniz ya. Minyon ölmedi. Yarım saat minyon ölmedi. Tamam sıkıntı yok. Flash'ını aldık. 6 saniye sonra öldü arkadaşlar bu. Tabii ki ben minyona vurursam. Tabii ki ben minyona vurursam olmaz. Olmaz ama olsun. Yani minyon E skill'im ölecek dedim. Benim E skill'imi doşladı minyon. Tamam mı? Yanlış görmediysem. <laughs> Ya bu nasıl bir minyon ya? Milletin minyonları bile. Kanka şöyle bir al bakayım sen onu bir. Hı. Şu an arkadaşlar skill bekleyeceğiz. Skill yokken Vayne'le kapışmak istemiyorum çünkü. Minyonları çok kötü yerde bıraktım ya. Yardım gelmediği için. Yani base atacağım mı gerçekten? Tamam. Güzel. Çok yanlış yerde base attı arkadaşlar. Ben şu tahribi bir vurdurayım şuraya. Belki bir tane alırız. Güzel. Gayet hoş. Gayet hoş. Nerede benim itemim? Doruk sadağım geldi. Hemen base koyalım. Şimdi totem almayacağım arkadaşlar. Totem niye almayacağım biliyor musunuz? Yasuo'nun gelmesini istiyorum çünkü. Vayne'i kesmem birazcık zor. Yetişmem zor. Yani çok böyle şey değil. İkimizin de yalnız skorlar <laughs> eşitmiş. Onu gördük. Az önce Vayne mesela arkadaşlar 2 level üstünlüğünü kullanmaya çalıştı. Ben orada direkt 2 level olacaktım o minyonu kesseydim. Hesapladım ama minyonu öldüremedik bir türlü. Ne benim minyonlar öldürebildi ne benim E öldürebildi. O yüzden sıkıntı yaşadım. Bu şimdi 6 level. Aynen. Gerek var mıydı? Gerek var mıydı Vayne böyle bir şeye? Ultisini kullandı. Ben dümdüz yürüdüm kardeşim geriye doğru. Sen nasıl bir film izledin? Ghost'u mu izliyorsun sen? Ghost'u devam ediyor mu bu arada ya? Bu bayağı Ghost'u izlemiş gelmiş arkadaşlar. Şimdi flash yok Vayne'in. Ben şurada bir 6 level olabilir miyim? Hii! Tamam, sıkıntı yok. Büyük ihtimalle base atmıştır ya. Değil mi? Takılmaz çünkü burada. Base atmadıysa ölür. Base atmıştır arkadaşlar. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Aynen base atmış. Base atmış. Tamam. Hemen ittirelim burayı çok hızlı bir şekilde. Şuradan peki bir plaka daha alabilir miyim ben? Rica etsem. Efendim çok bir şey değil. Bir plaka istiyorum. Hatta bir plaka daha istiyorum. Benim ulti geldi bu arada. Ben burada oynarım arkadaşlar. Ben burada oynarım arkadaşlar. Vayne sıkıntı ya. Ya işte Vayne'i de kesmesi zor oluyor. Tamam bu adam bir şey yapamayacak ama. Yani bunu da kesmek sıkıntı. Yasuo gelse de Yasuo'yu kessem keşke. Sen beni içeceksin ama W yiyeceksin. Aynen öyle. Şu ilk baştaki kaçırdığımız farmdan ötürü. Kanka bak. Ne yapacaksın? Hayır geliyorsun, ne yapacaksın? Ya base atalım. Base atalım. Yapacak bir şey yok <laughs> arkadaşlar. Base atalım. Farm bana geliyor. Burayı hızlı itebilir mi? Atmıyorum lan base. Atmıyorum base. Tamam.
Tamam şöyle kaçtık. Güzel. Devam etseydi kulenin altında öldürürdüm ben onu da. O devam etmedi. Güzel flash'ını attı. Flash yok kanka. Buraya gelmen lazım Eko'cum. Gel. Heh, tamam base atıyor. Bu çocuk bayağı bildiğiniz safe safe takılıyor yalnız. Helal olsun. Oğlum ne oluyor bu şeye? Yone ne yapıyor ya? Yone sinyal mi yapıyorsun kardeşim bize? Nasıl bu kadar hızlı gir çık yapabiliyorsun? Tamam base'i koyacağız burada. Aha. Oy! Sen de gel. Öleceğiz, yapacak bir şey yok. Tamam. Güzel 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 güzel. Bu ne lan? Bitmiyorlar. Ha Yone geldi mi? Allah Eko aman diyeyim. Eko keşke R'ye bir anda dönüp kaçsaydın ya. Denedim bir şeyler. Denedim bir şeyler. Tamam. Sıkıntı yok. Bunun flash'ın olmadığını söyleyelim. Heyecan yaptım abi diye. <laughs> Canım yerim. <laughs> Ya şu Gale Force gelse ben bunun üstüne atlayıp neler yapacağımı biliyorum da arkadaşlar. Gale Force'la birlikte bak unutturmayın bana, gidelim bir tane şundan alalım ki hain merceğin tarafı kaçtığını görürüz en azından. Üstüne yürürüz. Güzel. Şimdi lane bana pushluyor. Akali'ye inanmasaydım gerçi kaçamazdım ya, değil mi? Kaçacak yerim yoktu. Arkadaşlar çok seri push alacağım. Hemen döneceğim. Gale Force gelmek üzere. Şurayı bir wave daha pushlayıp hemen kaçmak istiyorum. Kanka bak. Tamam. Kanka sen vur bana sen. Sen vur bana. Sen vur bana kardeşim. Bu arada çok fazla vurmaya başladı. Skill'leri hatalı attığım an ölürüm arkadaşlar. Yani E'yi kaçırırım, W'yu kaçırırım, bir şey olur. O bizim ölümümüz olur. Şimdi unutmadan hemen gelelim. Bir tane şundan alalım. Bir tane şundan alalım arkadaşlar. Bir tane şundan alalım. Yasuo'yu Maso'yu görürüz en azından. Çok bir şey ifade etmiyor görmem ama. Hadi oğlum Eko yaptın lan ve vur lan ultiyi. Ne CC'ymiş öyle kardeşim ki? S CC'si değil mi o? Lanet olasıca eşi CC'si değil mi o arkadaşlar? 5 saniye süren. Ya okey tamam. Denendi en azından, denendi en azından. Keşke erken dönseydin. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok canım. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi bu neyi bilmiyor biliyor musunuz? Ben itemi çıktım. <laughs> Nerede benim kötü adam gülüşüm? Kardeşim o devir kapandı. Bundan sonra efendi gibi, bak efendi gibi kulenin altından çıkmayacaksın Vayne'cim. Bunun TP'si vardır çok yüksek ihtimalle. Hemen şuradan iki plak alacağım arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde. Tak tak. Yo bir dakika kuleyi alırım. Alır mıyım? Aldım. Hayır. Hayır. Bu bana çok hızlı koşar ya. Bu bana çok hızlı koşar. Aa! Yo bir şey olmadı. <laughs> Kendi kendime nasıl heyecan yaratıyorum ama. <laughs> Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Onu neden aldın sen? Şimdi buraya mı getireceksin onu? Onu alma, alma ya. Buraya getirmesen bunu. Eğer Vayne'in E'sine Yasuo R atabilirse öldürürler beni bu arada da. Tamam. Buraya gelmedi. Buraya gelmedi. Okey. Ciddi ciddi açtım mı?
Tamam arkadaşlar şöyle bir kuleye vursun. Kanka ulti de atmadın ki sen. Oğlum ne yapıyorsunuz? Şamaroğlanına döndüm ya. Bir salın bir. Aa, sağdan sola sağdan sola. Nereye gitti o? Şöyle bir kaçacağım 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 kaçacağım. Şuna vurayım şuna vurayım. Aa, tamam bende kaldı güzel. Ne oldu oğlum, bizim takım 5'ten de bir anda, bir dakika beyler LCS değil burası, hey solo queue'dayız, gelmeyin, ne yapıyorsunuz? Çok iyi, güzel güzel güzel. Arkadaşlar Gale Force'u en azından ADC'ye karşı bir tık gösterdiğimi düşünüyorum. Hız kesen de bunu yapıyordu. Slow veriyordu üstüne bir de o. Onu kaldırdılar. Gale Force'da da dediğim o olayı anlattım işte zaten size. Eskisi gibi güçlü değil ama hala kullanılabilir. Yani öyle çok her oyunda oynanmaz ama onu da söyleyeyim. Bir şey diyeceğim. Ben şımarmak istiyorum bu arada. Gideceğim kardeşim, ben bir tane şundan alacağım. Bir tane de ayakkabı çıkalım artık. Beyler böyle kill alırsanız FF verirler. Video ne zaman? <laughs> Yazalım şöyle de. Abi o kadar oynadık lütfen diyor. Feedleyeyim mi diyor. Ya senin canını yerim ama yöne istersen ölürüm diyor ya. <laughs> Ben de sana ölürüm aslan parçası. Kardeşim benim be. Ya böyle böyle gerçekten böyle insanlar da var ya, şu az önceki maçtan sonra şöyle adamlar gelince yani gerçekten umudum tekrardan bir artıyor biliyor musunuz? Hani insanlığa dair umudum mu diyeyim artık bilmiyorum. <clears throat> Kanka sen nasıl bir slow verdin bana? Ne oldu oğlum? Bir dakika kim o? Oha 2 ADC ha. Denemedik mi? Denemedik mi? Ölüme girmedik mi arkadaşlar?
Ben şu an anladım ki sen harbiden büyük bir akıl hastasıymışsın.
Bence ölüm değilmiş bu. Yaptım. Woohoo! Bir de çıktım mı? <clears throat> Şimdi arkadaşlar. Sett şöyle bir karakter. <laughs> Ya nereden çıktın sen ya? <laughs> Yalnız damage'i ben bu zaten biliyorsunuz zırh deşmeli kritikli mritikli damage'ine bayılıyorum. Yani eşe şöyle gerip de arkadaşlar böyle çenesine doğru vurması güzel. Birazcık daha uzarsa atarım bu maçı. Abi o kadar oynadık lütfen videoya çıkalım falan diyor. Ben hani hiç kırasım yok. İnşallah çıkar güzel bir video devamında atarız. Onu da izlemiş olursunuz. Hadi gidelim bir ejder alalım. Çok fazla şey göstermek istemiyorum arkadaşlar. Hani şuradan yaralım, takımımıza yardım etmeyelim vesaire. Çocuklarla oynayalım. Dövüşelim. Gale Force'un gücünü gösterelim. Skor falan çok önemli değil. Ben yoruldum yani çünkü hani günde 3-5 tane set maçı yeterli. Bu üçüncüyü <laughs> atıyorum artık. Çıksın şu güzel videoyu istiyorum. Tamam gel bakayım oğlum. Bir dakika bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun? Daha önce bak Akali beni sen iki kere kestin değil mi? Sen beni iki kere kestin değil mi? Bekle gel buraya. Arkadaşlar şu Yasuo'nun... Tamam hemen şöyle bir doşlayalım. Kanka gel buraya.
Ah o DS'ydi bir şöyle bir sana bir sana şu. Ben bu arada bunun sinsi pençe tahsiller sonra tank build'ini kullanıyorum. Normal maçlarda kullanıyorum. Aklınızda bulunsun. Bana göre troll bir build değil arkadaşlar. Gayet iyi yani. Geliyorum kanka. Ama oraya oynamayı seni kurtarmaya gelirim yani. Yani keşke dönmeseydin. Keşke dönmeseydin. Gale Force yok bir şey yok. Girmem arkadaşlar oraya. Ama belki şu red'i bir Eko kardeşim verir mi bana? Cansın be kardeşim. Ya sen var ya nasıl bir kralsın ya. Sırf şu Eko için atmak istiyorum. Abi o kadar oynadık diyor. Gelsene böyle bir. Gel gel. Gel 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 gel. Yani. Ya. Ya. Gel buraya. Güzel yakalıyor. Oha. Ya bu arada Twitch arkadaşlar gerçekten şu sıralar öyle bir saçma bir halde ki. Öyle saçma bir... Ooo yöne başladınız kardeşim ha. Şov yapıyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar şu ana kadar fikirlerimi söyleyeyim ben size. Benim tabii ki o eskiden oynadığım Gale Force E'yi çekme vesaire onun yanından geçemez arkadaşlar. Çünkü o çok bozuktu. Ona karşılık verebilmek gerçekten imkansıza yakındı. Hani doğaüstü refleksler olması gerekiyordu. Gerçekten çok muazzamdı. Bir dakika kanka çok kişi geldiniz. Bir dakika bir dakika. Eko. Ulan girsem ben girecektim. Tamam. Nereye gitti? Dur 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 dur. Şunu bir alalım. Tamam tamam bir dakika bir dakika. Burada. Kanka Ekoma dokunmayacaksın. Ekoma dokunmayacaksın. O benim Ekom. Geliyorum oraya da geliyor. Hayır hayır bu olmasın. Kanka sana da bak öyle bir vururum ki. Fiddlestick'lerden zaten hiç... Ya kill mi salıyorsunuz? Alın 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 lan. Al canını yerim senin ya. <laughs> Oğlum çıldıracağım çok. Çok tatlılar ya. Vallahi çok tatlılar. Şu sizi yerim. <laughs> Vallahi çok tatlılar ya. Bir videoda gördük. Sett dövüyor biliyor musunuz? Jarvan'la. Bak normalde böyle bir şey mümkün değil. Sett Jarvan'ı bildiğin iki tane Jarvan'ı üst üste koyacak güçte. Lane için konuşuyorum. Adam player'lıkla bu arada o meta şu anda. Ben onu çekmem ama arkadaşlar o kadar zevksiz bir oyun tarzı yok. Adam W ile hortlak pençesiyle falan dövüyor. Gidiyor W basıyor, kalkan alıyor. Kafasına bir tane vuruyor. Damage atıyor. Kanka böyle bir fight başlatma gördünüz mü siz hiç? Böyle bir fight başlatma gördünüz mü siz hiç? Bizim takım efsane topladı. Ben bir şey yapamadım ama Gale Force'da şu anda ileri atılıp R ile bu arada atabiliyorsunuz. Onu kullanmak için ideal. Şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir türlü lafımı bitiremedim. Olay birazcık da player'lıkta. Yani mitik itemini AP çıkıp da yine oyun taşıyabilirsiniz. Yani oyundan oyuna değişir tabii ki. O yüzden hani çok fazla oynanır oynanmaz demek istemiyorum. Her şeyle oynayabilirsiniz. Şu an üçlüsünden tutun da cartına curtuna kadar vesairesine kadar birçok şeyle oynanır. Bu sinsi pençeyle ikisi arasında gidip geliyorum diyeyim şu anda. Bu da olur ama böyle olmaz demiyorum yani. Eğlenceli zaten gördünüz. Deneyebilirsiniz. Şey diyeceğim. Gel bir kanka. Sen beni görmedin. Sen redine mi gidiyorsun? O red'i ben bir alayım mı? Yasuo'cum redini bir alayım ben kanka. Sen oradan dolanıyorsun. Gel bir. Gel bir şey söyle.
Kanka sana var ya yani barbar vuruyorum ya Yasuo. Geçen elde bir tane Yasuo jungle geldi. Bunlar bu ne oldu? Meta mı oldu anlamadım da. Adam 0-5 miydi? Öyle bir şeydi. Ben taşıdım oyunu arkadaşlar. Karşı takım atmadı, flame kalmadı. Size oyun yok, kazanacağız. Çöpsünüz bilmem ne her şey diyor ama kendisi 0-5 oynuyor. Çok değişik kafalar gerçekten. Ezreal orada yediler mi? Vallahi yediler. Bak Ezreal'ın intikamını almaya gidiyorum. Yone'yi de arkamda gördüm arkadaşlar. 1v5 1v4 carçurt modu açtım. Vayne'leri yokken Vayne beni çok sıkıntıya sokar. Geliyorum lan Eko. Kardeşim ben geliyorum dedikçe sen şov yapıyorsun ya. Ben geliyorum dedikçe. Bırakın lan çocuğu. <gasps> Sakın o çocuğu keserseniz siz ben şimdi ağzınızı burnunuzu kıra kıra hepinizi parçalamadım mı lan? Ya buraya şu bir. Şu bir. Bekle daha bitmedi. Eko intikamını alacağım. Aslan kardeşim benim. Senin için şu anda burada var ya. Kanka bir dakika. Bak seni bak. Farkında değilsin bazı şeylerin ama. Sana iki tane vurduğumun farkında gerçekten değilsin ama. Kanka hepinize birer ikişer tane vurduğumun farkında mısınız acaba? Bir daha bak Eko'ya bu vadide kimse sesini yükseltmeyecek lan, duydunuz mu? Yone güzel tamamladı bu arada ultiyle. Eline sağlık kardeşim. Oğlum ne yapıyorsun ya? <laughs> Çocuğu bana doğru kovalıyor. <laughs> Kanka gel girelim gel. Hoplatıp zıplatırsam bu arada keserim. Gel şuraya alalım, şuraya alalım bir rahatlasın. Ya Yasuo'cum Baron tamam bitirmek istemiyorum daha erken ya. Birazcık daha şöyle bir vuruşalım, dövüşelim. Onu geri dön, geri dön, geri dön. Burada bak bir şeyler yaparım.
Ya kararsız kaldım. Ulan bir canlı görünce bir anda döndüm. Eşe devam etsem keserdim.
Build'lerde arkadaşlar full kritik kastığınız build'leri seviyorum. Full zırh deşmeyi de seviyorum. Ama ne full kritik ne full zırh deşme oluyor ya. Yani şimdikine benzer ama bu birazcık da işte takılıyoruz kafamıza göre. O tarz build'leri sevmiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü full kritik olmayınca kritik patlamıyor, adam ölmüyor. Ne oluyor orada? Bizimkiler yine yardı geçti mi? Ulan var ya vallahi şov yapıyorsunuz ha. Bu da burada şova başladı. Öldü mü Fiddlestick? E ben de gideyim bari şunu keseyim, ne yapayım ya? Allah'ım ya Rabbim. Vayne orada base atar mı? Bence atar. Aynen. Aynen. Ve ha TP attı. TP attı. Okey. Farm ellemeyeceğim arkadaşlar. İter zaten, büyük minyon geliyor. Şu alev buff'ıyla bir tane kritik patlatmak istiyorum ya. Hadi oğlum zor değil ya. Oy 1025 vurdu kule. Kule 1025 vurdu. Tamam. Geleceğim multiye. Bekliyorum bakalım ne olacak diye. Şu bir. Şu iki. Bir dakika kanka. Bir dakika kanka. Arkada Vayne bana çalışıyor kardeşim. Salın beni. Tamam şimdi geldim. Yine yavaş kalmaya başladık. Eko izli. <laughs> Oo.
Onu oradan nasıl çıkartacağız beyler? Onu oradan almamız lazım ya. Lan o helal lan sana. Vurayım şöyle sonuncuyu, vuramadım. <laughs> Hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Eline sağlık Eko ile Yone'nin. <laughs> Eko kardeşimiz yarmış geçmiş arkadaşlar. Videoda olduğunu duyunca herhalde bilmiyorum. Tryhard modu açtı, ne yaptı. Elinize sağlık beyler. Yone de güzel oynadı. Arkadaşlar bu build yani ya çok hani böyle bir çok kararsızım yani, çok bir şey diyemeyeceğim. Ama eğlenceli. Eğlenceli olmasından yana sıkıntı yok. Özellikle top lane'de Teemo, Vayne vesaire varken alıp alıp uçabilirsiniz kafalarına. Kırılganlığı size kalmış. İsterseniz direkt ondan sonra Haşmetlidir, ne bileyim işte Karakter vesaire bunlara gidebilirsiniz. Benim tuttuğum build'lerden bir tanesidir ama yani güzel oynanabilir dediğim build'lerden bir tanesidir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.